Yaparken kendim böyle denemeyi, gezmeyi, bakmayı tercih ediyorum.
Hı hı.
Çünkü çok beğendiğimiz bir elbise belki üzerimize giydiğimizde güzel durmayabiliyor. Ay, ayakkabı aynı şekilde.
Değil mi? Aynen. Aynen.
Ayakkabı almaya hiç cesaret edemem internet üzerinden. Oğlum altı yaşında.
Allah başlasın.
O, o da böyle teknolojiyle arası süper.
Hmm.
İnanamıyorum yani.
E ama yeni nesil.
Telefonla oyunlar yüklüyor. Dosyalar açıp şeyler bir şeyler yapmış.
Şimdi, kesinlikle onların aşklarını düşünebiliyor musunuz şimdi? Yeni nesil için. Kartal'ın, neydi oğlun ismi?
Çok çok ilginç olacak.
Baran.
Baran'ın. Düşünebiliyor musunuz?
Sana, her şey sanal ortamda olacak.
<laughs> Kesinlikle.
Onların aşkları da sanal olacak.
Yani insan tabii sıfırdan tanıdığı birine böyle bir şeyler yaşayamaz.
Kesinlikle.
Cesaret edemez. Çünkü devir gerçekten kötü bir devir. Hani ben biraz önce size bahsettiğim çok eski tanıdığım bir kişiydi. Öyle hani sıfırdan, internetten kimseyle tanışmaya cesaret edemem yani.
Tabii. Daha önceden, çok daha yıllar önce tanıdığım biriydi.
Ama tabii şey e, çok etkiliyor. Yani normal hayatta da birçok insanın karşısına e, yeni tanıdığı ama e, sıkıntı doğurabilecek bir sürü ilişki doğabiliyor. Mesela yakın bir zamanda bu benzer şeyler e, gündemde oldu.
Kesin.
E, çok insanın başına gelebiliyor. O yüzden hani bence çok da mecra bağımlı konuşmamak lazım ama genel olarak e, ha, hala tanımadığınız insanda fazla konuşmayın e, şeyi e, annelerimizin söylediği şey <laughs>
Var var. Tembihleri annelerin, anneannelerin.
Halen geçerli ben.
Özellikle şeker almayın.
şeker almayın.
Tabii benim annem söylerdi.
Şeker almayın.
Anne diyordum çok fazla Türk filmi izliyorsun galiba bu aralar. Dalga geçiyorduk tam hani böyle ergenlik döneminde ama şimdi aynı şeyleri biz çocuğumuza söylüyoruz.
Gazoz.
Aman kimsenin verdiği bir şeyi yeme.
Değil mi?
Dikkatli ol, kimseyle konuşma.
Anne olunca anladım durumum bu.
Kesinlikle. Annemin söylediklerini ben
Değil mi?
Ebeveyn olunca.
şimdi oğluma söylüyorum aynı şekilde.
Kesinlikle. O zaman şöyle yapalım, bir V T R'miz var. Onu izleyelim, dönelim tekrar sohbetimize devam edelim.
Tamam. Harika. Harika.
Oldukça ince ve bükülebilir ekranı olan telefonlar gerçeğe bir adım daha yaklaştı. Yeni çıkacak olan bükülebilir telefon diğer telefonlara oranla hem daha ince hem de bükülebilir daha ergonomik bir telefon. Yeni telefonda füzyon üretim süreciyle cam yüz mikron inceliğine erişiliyor. Yani bu bir yazıcı kağıdın inceliğiyle eşit. Şu sıralar iki teknoloji devi bükülebilir telefon teknolojisi çalışmalarına hızla devam ediyor. Ne diyoruz teknolojiyle ilgili, bu teknolojiyle ilgili?
<laughs> Şimdi yüzünce aklıma şey geldi. İlk çıkan cep telefonlarında mesaj bölümü bile yoktu. Bu kadar zamanda bu kadar mı gelişir teknoloji?
<laughs> Ne kadar antenleri vardı onu hatırlıyor musunuz?
Tabii uzaktan kumanda gibiydi.
Şu kadar şöyle bir şey.
<laughs> Çok acayip diyorum. Onları saklasaydık antik olurdu. Ne kadar gelişti yani teknoloji.
Kesinlikle. Güzel.
Bükülebilir ekranlar konusunda ne diyorsun? Ne kadar zamanı var sence Türk insanların kullanımına açılacak?
Bükülebilir ekranlar, katlanabilir ekranlar, yeniden yazılabilen kağıtlar aslında bunlar.
Hepimizin fantezisi artık yani hani <laughs> hepimiz istiyoruz.
Evet. E, fantaziydi belki artık beş on sene içinde gerçek olacak.
Evet.
Yani kağıda, gazetelerimizi, dergilerimizi kağıda basmayacağız, artık bu ekranlarda olacak. Ben hep şey diyorum, bu e, tabletlerimiz e, aslında bu e-kağıt teknolojisinin ilk örnekleri, ilk prototipleri.
Ee, örnekler.
Bunun beşinci versiyonunda, altıncı versiyonunda artık cep telefonu ebatında katlanarak açıp A üç boyutuna çıkabilecek kağıtlarımız olacak ve buluttan besleyeceğiz. Gazetemizi, dergimizi buradan okuyacağız.
Ya.
Televizyonumuzu duvara yapıştırıp oradan izleyeceğiz. E, yolda giderken oradan kendimize göre ayarladığımız bir ekranla işte filmimizi seyredeceğiz. Bu hale gelecek. E, bu teknolojide gördük işte.
Sonra da muhtemelen bunlara gülüyor olacağız değil mi?
Evet.
Hani ay ne kadar büyükmüş,
Gülecek miyiz yoksa
Biz
kesiyormuş buramızı filan diye.
Aslı çok böyle ürkerek bakıyor şu an.
Biz gülmeyiz. Biz çünkü yokluktan geliyoruz. Hani teknoloji, yani Commodore altmış dörtlerden, Amstrad Amiga'lardan geliyoruz.
<laughs> Yokluktan geliyoruz.
Biz gülmeyiz de evet kafa ayırıyor ama çocuklar kesin onlar gülecekler.
Kaset ve şey, kalem değil mi? <laughs> Kafayı.
Yani
Aha bu neymiş diye.
Hayretle bakıyorsun Aslı.
aslında teknolojinin bu kadar ilerlemesi bize zarar çocuklarımız için. Çünkü mesela bir oyun alıyorlar, onun üç boyutlusu çıkıyor. Diyorsun ki aynısı daha yeni aldım. Yok bu başka. Sürekli böyle istek halindeler.
Evet, biraz maddi zarar oluyor ama
Kesinlikle.
Oluyor evet.
<laughs> evet, alacak, yapacak bir şey yok.
Kesinlikle. Evet, küçük bir reklam arası veriyoruz.
Harika.
Sonrasında sohbetimize devam edelim.
Harika.
Alf Hero. Mikro ve biyolojik temizlik sağlar. Hero ile çile biter, temizlik başlar. Alf. Innovative Life.
Bakış açınızı genişletin. Çevre görüş sistemi sınıfında sadece Nissan Qashqai'de. Park etmeyi kolaylaştıran dört kameralı bu çok özel teknolojiyle tanışmaya ve yepyeni özellikli Qashqai'lerle buluşmaya bayilerimize bekliyoruz.
Hmm. Öyle bir peynir düşünün ki taptaze, yumuşacık lezzetiyle ağzınızda erisin. Bu benzersiz lezzeti siz de keşfedin. Sütaş süzme peynir.
Otomatik vites keyfini Qashqai'de yaşayacaksınız. Üstelik şimdi Nissan Qashqai'ler yaza özel yüzde sıfırdan başlayan faiz oranlarıyla bayilerimizde sizi bekliyor.
Palmolive yeni cennetim, tropikal tatilim benim. Hindistan cevizli duş jelimle yenileniyor cildim.
Yeni Palmolive Thermal Spa cilt yenileyici cildinizin doğal nemine kavuşmasına ve yenilenmesine yardımcı olur.
Palmolive.
Vücudun ve ruhun melodisi.
Ramazan'da sevdiklerinize rahat rahat uçun diye tüm Türkiye her şey dahil doksan dokuz lira. Tabii ki Türk Hava Yolları kalitesiyle.
Saçını her şampuanladığında ne yaparsın? Şarkı söyler, bazen eğlenir, belki hayal kurarsın. Ama o her yıkamada doğal yağlarını, her kurulamada da nemini kaybeder. Dove farklıdır. Dove şampuan saçındaki nemi ve yağ özlerini dengelemeye yardımcı olur. Her yıkamada.
Dokununca yumuşacık olsun, güzel saçların parlasın, bırak sana Dove baksın.
Evet, e, teknoloji ilerliyor. Teknoloji ilerledikçe e, insanlar da e, teknolojiyle birçok mecrada kullanmaya başlıyorlar. Birçok mecranın yerini almaya başladı teknoloji bir platform olarak. Aslında iki binlerde mecra mıdır teknoloji diye konuşulurken şimdi artık mecraların üzerinde duran bir platform haline geldi. Şimdi e, tabii geçen dönemde biz tam senin dediğin gibi biz hepimiz aslında nomadız. Yani biz e, buraya yerleştik yerine dijital hayata e, daha sonradan gelmiş insanlarız.
Evet.
Yokluk görmüş insanlarız.
Yok.
<laughs> Ama bir grup insan da
<laughs> Tamam.
Yok yokluğumuz da çok iyi.
dijitalin içine doğdu. E, şimdi biz e, bu döneme girerken tabii hani ilişkisi olmayanlar ilişkiye ulaşma imkanını buldular belki bu ortamda ama bazı insanlar da e, geleneksel devam eden ve beraberlik başlayan ilişkilerini Facebook üzerindeki gördükleri resimden ya da bir şeyden rahatsızlık duyarak e, şey yapmaya başladılar.
E tabii.
Yani hani sıkıntı duymaya başladılar.
Tabii tabii.
Aşkı öldürüyor mu teknoloji?
Teknoloji aşkı öldürmez yani. Tek, aşkı her şeyi öldürebilir. Sen <laughs> aşka nasıl bakıyorsan o çok önemli.
Yeter ki öldürmek iste.
Evet, öldürmek istedikten sonra te, kibrit çöpüyle de öldürürsün, teknoloji de öldürürsün ama işte tabii esprisi dediğim gibi Facebook'ta özellikle insanlar birlikteler ve yani ilişkisinde seni göstermiyor, ilişki durumunda seni göstermiyorsa oradan bile kavgalar çıkabiliyor.
Yeter ki öldürmek iste aynen.
Tabii.
Hayda sen niye benimle ilişkinin olduğunu orada göstermiyorsun, neden korkuyorsun hmm, diye reflekslerle birbirine giriyorlar.
Tabii çok ciddi sebepler. Niye nişanlıyız, niye evli değiliz?
İşte al sana öldürme, öldürdü ya da dediğiniz gibi fotoğraf şey e, örneklerinde olduğu gibi öldürebilir.
Evet.
Ama her şey sizin elinizde, o savunmayı kurarsanız başka bir şey öldüremez.
<laughs> Bir de tabii önemli kısımlardan birisi, ben onu çok görüyorum seminerlerde falan konuşurken, işte konuşmanın orta kısmında e, ara verdiğimizde birisi uzaktan böyle yavaş yavaş çekinir şekilde yaklaşıyor. <clears throat> Diyorum ki buyurun diyorum, bir sorun vardı diyor. E, buyurun diyorum. Diyor, diyor ki e, sevgilimin diyor M S N'ine nasıl ulaşabilirim? E, şifresini nasıl kırabilirim? Bu mümkün müdür?
Eyvah.
Şimdi bu mümkün tabii ama hani e, keşke mümkün olmasa, sonuçta ona ihtiyaç duymasa, o şifreyi kırmak e, ihtiyacı duyan bir insan zaten hani o ilişkiyi kırmış demek benim gözümde. Onu hiç kırmasın, gitsin başka bir işte uğraşsın, başka bir şey, başka birisine e, kendini yönlendirsin.
Değil mi?
E, şifre kırmak çok kolay. E, çok kolay yöntemleri var. Burada açıklamayalım biz bunları. E, güvenlik çok önemli. İşte insanlar hep önerdiğimiz e, şifrelerini çok güvenli halde, harften, rakamdan demek her şeyin ekstra şeylerin
Kesinlikle açıklamayalım.
Onu lütfen bir, biraz daha açabilir misin?
olduğu.
Yani demin de çünkü konu oraya gelmişti.
Evet.
Şifre seçerken insanlar nelere dikkat etmeli?
Nelere dikkat et.
Çok şey var. Öncelikle işte çok bilinen benim yaptığım gibi bin dokuz yüz üçleri, bin dokuz yüz beşleri, bin dokuz yüz yedileri seçmekten ziyade o hani
<laughs> Onlardan vazgeçin.
Bugünden sonra sizin şifre de kırılacak.
evden çık evden çıkmayan, yok işte beni bilen herkesi kırabileceği bir şey aslında.
on dokuzda başlıyorsun. Mümkünse.
Orada sıkıntı yok. Evden çıkmayan cihazlardan bahsediyorum. Ama sizin internet şifreniz, Facebook şifreniz, Twitter şifreleriniz, bunları koyar, koyarken zaten e, çok iyi biliyorsun e, artık bazı siteler sizin girdiğiniz şifreyi yeterli bulmuyor ve bunlar bana üye olamazsın diyor.
Evet.
Adam gibi güçlendirilmiş bir şifre ver diyor. Altta da sana tık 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 madde madde diyor ki sekiz tane olacak, en az iki tanesi rakam olacak, üç tanesi şekil olacak, işte alt çizgi, taksim işareti ya da yıldız gibi.
Yetersiz bulundu.
E, diğerleri küçük büyük harfler olacak diyor ve seni yönlendiriyor. Ona göre bir şifre seçmeni gerekiyor. Yani ben Fatih'im, soyadım Sarı, F S bir iki üç dört. Eyvah bitti. <laughs> Böyle bir şifre seçersen hani hakikaten ilk bir de biliyorsun insanlar yapar, otomatik yazılımlar yapıyor şifreyi çözme işini ve adam sana bakıyor, Fatih Sarı doğum tarihi biliyor.
Doğum tarihleri gibi tabii.
Tak diye üçüncü denemesinde buluyor ve hani üç saniyeyle dünya rekoru kuruyorsun.
Brute force atak diyoruz.
En çabuk şifresi kırılan insan olarak tarihe geçiyorsun.
Kredi kartlarında bankalar uyarır ya.
En kötü şifre hangisi biliyor musun?
Evet.
Onunla ilgili bir araştırma yapmışlardı yanlış hatırlamıyorsam. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir iki üç dört bir iki üç dört beş altı sıfır bir iki üç dört beş altı yedi.
Eyvah, eyvahlar olsun.
Evet.
Onlar çünkü hani brute force atak dediğimiz şey şöyle çalışıyor. Elinizde bir sürü hesap varsa o hesapların e, hangilerini sen de iyi biliyorsun.
Hı hı.
E, hangi, girmek istedikleri bir şifreleri teker teker deniyorlar.
Benim.
E, ilk denenen şifreler bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ondan sonra evet sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şifreler en çok denenen şifreler ve en çok da ne yazık ki bir havuzun içinde bir sürü insanın böyle şifreleri var galiba, değil mi?
Evet. Bu arada onu da söyleyelim Atif, hani ne kadar güvenli hale getirirseniz getirelim, kırılamayacak şifre de yok. Onu da hani söylemek lazım.
Değil mi?
Evet.
Tabii yani NASA'da kullanılan altmış dört bit şey teknoloji
Maalesef. Eyvah.
Secure layer.
secure layer'larını kullanma dışında e, yani onlar birkaç yüz senede kırılabiliyor ama onlar da kırılıyor.
Kırılamayacak.
O yüzden yani çok şifreler evet güvenli hale getirelim ama onu da kırılmayacak diye böyle bana bir şey olmaz ya da sağda solda gezmeyelim. Çünkü bu edayı yaptığınız zaman haklayıcılar daha üzerinize ya sen kırılmaz mısın gel senin kıralım deyip kenara koyuyorlar. İki dakikada kırıyorlar. O da hani göze batmamak için yapılması gereken bir şey.
Aslı sen ne diyorsun? Teknoloji aşkı öldürür mü? Öldürmez mi? Ne yapar sence teknoloji aşka?
Teknoloji aşkı değil, teknoloji yuvaları yıkıyor. Benim çok fazla etrafımda örnek var.
Eyvah. Var mı öyle örnekler?
Tabii ki var. Mesela bir karı koca var, çok yakınım yani. Mailini yakalıyor.
Hı hı.
O adam aldatmış onu. Bir de aldattığı kadın mail atmış ona.
Tabii erkektir muhtemelen.
Bunu karısı görüyor.
Eyvah.
Yani neler neler var.
Ama o teknoloji aşkı, o aşk ölmüş zaten.
<laughs>
Yani
Ölmüş
Bu aşk yokmuş zaten.
evet, ortaya çıkarıyor.
galiba da ama bu çok büyük bir terbiyesizlik.
Bence dürüst dürüst hale getiriyor.
Eğer aşk öldüyse evet önceden konuşacaksın. Hani madem böyle bir maceralar yaşıyorsun, öğrenilmesi daha kötü.
Tabii.
Çok çok var yani, Almanya'da bir arkadaşım var, böyle etrafımda çok var.
O yüzden doğru düzgün kullanmak lazım. Bizim gerçekten işimizin bir parçası. Sevenlerimizle buluşuyoruz, haberdar oluyorlar yaptığımız işlerden.
Elbette. Elbette.
Ama yani ne kadar çocukluk ve lisedeki arkadaşlarımı bulsam da bir buluşma olmuyor. Facebook arkadaşı olarak hayatına devam ediyorsun.
Evet.
Ama onun dışında çok düzgün kullanmak lazım.
Kesinlikle. Peki eşler birbirinden soğuyor. Ona ne diyorsun? Şu erkeklerin hani oyun merakı var ya. Hani başlarından kalkmıyorlar oyunu.
Daha önceden program sunuyordum ve o, o programıma her zaman her hafta evlilik danışmanı konuk oluyordu.
Çünkü çok fazla zaman geçiriyorlar
İsmini unuttum şimdi.
Evet.
internette ya da oyunun başında. Doğal olarak da bu sefer ilişkiyi etkiliyor.
Ee, Karaciğer ismini unuttum da neyse, evlilik danışmanı diyor ki eşler her zaman flört etmeliler diyor. Yani evlendikten sonra e, ne oluyor? Adam pijamasını giyiyor, uzaktan, uzaktan kumandayla ve biz mesela kız arkadaşlarımızla toplandığımızda bir bakıyorsun onun elinde bir laptop, onun elinde bir iPad.
Birbirinizle konuşacak zaman yok değil mi?
Kural var. Diyoruz ki herkes internette fişini de çekiyorlar.
Hı hı.
Asla internet kullanmayacaksın. Çünkü iki kelime edemiyorsun.
Ya.
Yani bir cümle kuramıyorsun. O yüzden özel böyle dostlarınızı ayırdınız.
Her türlü ilişkiyi etkiliyor.
Hele ki eve misafir geliyorsa zaten internete girmek yani çok büyük bir terbiyesizlik. Yani bir süre uzak kalmak lazım internetten. Ben çok fazla da vakit geçirmiyorum ama mesajlara birebir kendim cevap vermeye çalışıyorum. Sıkılıyorum yani çok fazla öyle saatlerce beş altı saat hiç kalkmadan oturanlar var mesela. Onlara da hayret ediyorum.
beş altı saat çok iyimser.
beş altı saat iyimsermiş. <laughs> Biz beş altı saat
<laughs>
Hayır, sizin mesleğiniz canım o, o apayrı bir şey.
kalkabilirsek
Yok, o apayrı bir şey.
beş altı saat kalkabilirsek şanslı hissediyoruz.
Evet, yani ben internetten önce bilgisayarın başında neredeyse birkaç gün oturup yazılım yaptığım zaman özellikle.
Sizin oturmanız lazım ama.
Evet, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ee, sizin bahsettiğiniz e, evlilik danışmanı Selin Özkök Karacan'dan miydi?
Ya evet, çok özür dilerim. Unuttum bir anda ismini. Soyadını hatırlıyorum ama.
Soy, soyadı bayağı bir
Bazen olabiliyor tabii insanın.
Selin Hanım yani çok
etkiliymiş yalnız.
Teknoloji unutmaz.
şeker bir insandı.
Evet.
Tabii epeydir de görüşmediğimiz için yaklaşık iki üç yıl oldu. Aslında çok popüler bir bayan da unuttum. O, onun sözleri hep kulağımdadır. Gerçekten doğru söylüyor.
Şunu mu söylüyor? Diyor ki
Mesela flört ederken mesajlaşıyorsun falan, evlenince de o devam etmeli. Ne bileyim, eşini böyle güler yüzle karşılamasın bir heyecan olmalı yani aynı şekilde ama <laughs> evlendikten sonra herkes koy veriyor.
Ay heyecanı duymak adına.
Bayanlar da beyler de. Başımdan bir evlilik geçtiği için biliyorum yani, o yüzden
bayanlar e, pek şey yapmıyorlar, koyuvermiyorlar aslında gibi geliyor bana. Daha çok şu oluyor, erkeklerin açıklarını aramakla ilgili ciddi teknoloji kullanmaya başlıyorlar gibi geliyor bana. <laughs>
o açıklar bir anda gözünüzün önüne de gelebiliyor yani. Çok fazla da
Açıkları kulağım, ev.
Aramaya gerek kalmayabiliyor.
aramaya gerek kalmadan.
Gerçi erkekler bu konuda son derece hani dikkat etmeyen ve tembel yaratıklar değil mi?
Evet. Hiç o, o kadar detaya girmeyin erkekler söz konusuysa.
<laughs>
Buralarda uyanık değiliz.